Çok şükür sağ salim geri döndüm babam.
Beylere haber salındı mı Mehmet?
Beylerin cümlesi cenk çağrımıza cevap verdi. Pek yakında burada olacaklar.
Hala, hala. Uçlarda hat bildirilecek çok adam var.
Kimlerle bildireceğiz baba? Bunlarla mı?
Mehmet, vakit ikilik değil, birlik vaktidir. Bizi Osman'ın esaretinden onlar kurtardı. Unutmayasın. Hemi Ulcay'la Tugay'ın gözleri sürekli üzerlerinde olacak. Tek hatalarında kelleleri önümüzde. Hele şu kadı gelsin, adalet sağlansın. Bunların akıbeti sonraki iş.
Mehmet, Alaaddin'den iz var mı?
Cenup ve Şimal bölgesindeki bütün köy ve mağaralara bakıldı. Ama yoklar. Şimdi sıra Dimboz bölgesindeki hane ve mağaralara geldi. Oraya varacağım.
Ulcay'a bildirin. O da seninle gelsin. İki koldan arayın.
Kadı Rükneddin ulu alimdir. Namını pek çok kez işitmiştim. Ama yüzünü görmek böyle hayırsız günlere nasipmiş.
Öyle, öyle. Biz de hiç görmemiştik. Koca kadı gelir. Biz daha Alaaddin'i bulamayız. Hadi Mehmet, hadi.
Doğan, Ulcay'a bildir.
Doğan, o çakala söyle, iki koldan arayacağız. Onun kokusu bile midemi bulandırır.
Yakup Bey, bu arayış iğneyle kuyu kazmaktır. Uçlarda dehliz mi biter? Bize Osman'ın elinden istihbarat gerek. Konur! Orhan!
Hadi. Buyurasın İbrahim Bey.
Osman'ın her şeyini bilirsiniz. Şu Alaaddin nerededir? Onu da bulasınız.
Ulcay'ın isteği üzere 2 gündür Osman'ı ve obasını izleriz. Her an nelerini biliriz. Alaaddin'i bulmak için size gereken malumatı biz vereceğiz.
Eyvallah.
Dört koldan aramanın bir ziyanı yoktur herhalde. Hele gelin. Anlatın bakalım.